Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda bir saat boyunca CZ'de Stone Golem keseceğim. İki tane Swiss EC süre zarfında çift slot keseceğim. İnşallah baskın falan olmazsa rahat rahat kesersem tabii daha güzel olur. Buff'ımı verip yavaştan başlatıyorum. Bu slotun TS, pot, çöp item ve boost drop'u ve de MS drop'u var. İlk TS'mizi aldık. Gördüğünüz üzere. Bir saat boyunca dönmeye çalışacağım. ÇR çıkışı sakin olur diye geldim ama bu aşağıdaki arkadaşlar da PK grubu. Bakalım nasıl olacak. Karuslar. Onların da çabuk bitmiş <laughs> RS herhalde. Sanki kutuyu alamadım gibi geldi de almışım. Biraz geciktim diğer slot o yüzden. Çok dönerek kesince maalesef bazen kutuları almayabiliyor. Bir de şunu söyleyebilirim bu slotla ilgili. Moba daha gelmeden vurursak yolda mob hareket ettiği için size hasar vermeyebiliyor. Böylelikle hele durmanız gerekmeyebilir. Üzerimde 1.850.000 parayla geldim. Bunu da bankaya koyarım videonun sonunda. Not ettim. Unuttum sıfırlamayı. Sonra da açıkçası geri dönmek zor geldi. Bu şekilde kolayca dönülebiliyor slot. 3 vuruşta ölüyor zaten. Kitap kaçırdım. Bazen geri geliyor. 2-3 dakika kitap basmayı unutuyorum. Sağ tuşu aldım kitabı da. Aklıma geldikçe basarım. Ama niye basamadım? Şimdi daha iyi anlıyorum. Tamam. Bufflarımızı buraya koyunca gözümüzün önünde olursa unutmayız inşallah. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir saatin sonunda bir değerlendirme için tekrardan görüşürüz.
Like you, be strong to hold the powers of the sun.
To dream, believe in strength. Now I'm the only one, only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed. My life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? What can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero? Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in Strength, now I'm the only one. Only one. I was an ordinary boy until I broke the rules, my life destroyed. My life destroyed. Until I walk awake, scream my mind, I shout, the ground shakes. How much can I take? My mind will break. Will it break? What can I take? Can I be your superhero? Superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Fly away. It's the first time of today. Today. To dream, believe. You are the strength, you're all I need. Need, need. Oh, gonna give it a shot. Only one of me to shield you all from the enemy. You're a superhero. You're a superhero. Can I be your superhero? Superhero. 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 Can I be your superhero?
Evet arkadaşlar, bir saati tamamlıyorum. Normal CV ile gelmiştim buraya. Tondan CV almıştım. 5 dakikası vardı. Şimdi de 5 dakikamız var. Artık ton atabiliriz. 1 saatte olduğuna göre.
Üzerimde 1.850 ile gelmişim. Onu bankaya koyacağım. Evet, paramı koyunca bankaya üzerimde geldim. 1M422K nakit kasmışız. 33 TS var. 184 potum var. Bir tane MS, bir tane de buz çıktı. Fena değil. Gayet de güzel çıktığını söyleyebilirim. Şimdi çöpleri satmam gerekiyor. Bayağı da çöp var açıkçası. Nasıl? Şu üzerimi bir boşaltıyorum. 184 potum vardı değil mi? Şöyle koyayım ya, karışmasın. Bu su da koyayım. Kırdırmalık diyorum. Undi setimi de bege koyuyorum. Hatta MS'yi de koyalım şimdilik. Ve hatta bunu da koyalım. Koyamıyoruz. Tamam, bütün çöpleri aldım. Bakalım çöplerden ne kadar gelecek. Birinci turdan 1M 15K. Şimdilik de 586, 85'e yuvarlasak 1.6 M de çöplerden geldi. Toplamda 3M gibi bir para oldu. 3M'in dışında botlarımız var. Busumuz var. 33 tane TS'miz ve 5 tane de kırdırmalık şelimiz var. Bütün hasılat bu şekilde. Ha, bir de MS vardı, unuttum, bunu da koyayım. Bir de MS gayet güzel. Yani şöyle bir hesaplarsak kabaca 10M'i çok rahat geçiyor, 12M'i buluyor belki de. Ya ben memnun kaldım açıkçası slottan. Zaten en çok kestiğimde CZ'de slot her zaman golemde. Daha iyi kasan slot var mı CZ'de? Var elbette mesela. Aoç'ta fazla kasıyor ama orası da hep dolu oluyor ve aynı zamanda çok PK döndüğü için aslında aynı hesaba geliyor diyebilirim. Ya benim açımdan açık. Yani öyle görüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Kanala da abone olabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bilinçli olun. Güvende kalın. Farkına varın.